Saygıdeğer canlar, gönül dostlarımız, on beş Mayıs iki bin on beş İstanbul Elit Otel'deyiz. İstanbul'da yaşam bulan Güvenç Abdal Ocağı ve Derneği'nin düzenlemiş olduğu birinci Uluslararası Alevilik ve Bektaşilik Sempozyumundayız. Bu sempozyuma yurt içinden ve yurt dışından yaklaşık yüz otuzun üstünde dedemiz katıldı. Alevi kanaat önderlerimiz vardı ve davetli konuklarımız, mihmanlarımız aramızdaydı. Tabii ki bu tür etkinliklerin olmazsa olmazı e, akademisyenler aramızdaydı. Bu üç gün içinde yaklaşık e, bir e, Alevilik okulu diyelim, e, on iki ana başlıktan oluşan e, ve birer saatlik sunum ile böyle değerli hocalarımın verdiği e, sunum ile buraya gelenler feyiz aldılar, bilgilendiler, karşılıklı e, konuştular, tartıştılar e, ve gerçekten hoş, güzel, eğitici bir e, boyut yaşadık. Hocam sizi kısaca bir tanıyalım e, ve bu üç gün içinde bu sempozyumdan aldığınız tadı e, ve kısa değerlendirmenizi e, alırsak seviniriz.
Memnuniyetle teşekkür ederim.
Galiba sesinizi de kiraladınız yani bu arada. <laughs>
Ben Profesör Doktor Mehmet Fatih Köksal, Kırşehir'de yaşıyorum ve orada Ahi Evran Üniversitesi'nde Fen Edebiyat Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. Bu Güvenç Abdal Derneği'nin yaptığı bu sempozyum gerçekten çok farklı bir sempozyum oldu. Şöyle ki ben bugüne kadar sanırım elliyi geçmiştir katıldığım sempozyum. Ama bu hem izleyici kitlesinin e, konunun direkt muhatabı olan kimseler olması, yani genelde biz öğrenciye, akademisyenlere hitap ederiz. Hem de e, konuşma süresinin, e, kişi başına düşen konuşma süresinin bir saat gibi uzun bir süre olması e, bizi için çok farklı, değişik ve olumluydu tabii ki. E, bir başka şey, izleyicilerin, e, dedelerin can kulağıyla e, dinlemeleri, sorular sormaları, merak ettiği hususları tartışmaları son derece önemliydi. Tabii bu Alevi kültürü elbette sözlü, daha çok sözlü kültürle yaşayan bir e, İnanç sistemi. Fakat yazılı belgelerin de bunların bir an önce ortaya çıkarmak gerekiyor. Keşke diyorum ben bunları araştıracak bir şey olsa, e, Türkiye'de bir üniversitede geniş bir enstitü olsa. Ta- tarihçilerin, arkeologların, antropologların, sosyologların, edebiyatçıların, e, folkloristik e, üzerine çalışanların bir arada çalışabileceği enstitüler olsa, bir yandan sözlü ve görsel e, bilgiler derlenirken bir yandan da yazılı tarihi metinlerin ortaya çıkarılmasında e, hem tarih boyutunda hem inanç boyutunda çok yararlı olacağını düşünüyorum.
Bir kürsü olsa, evet.
Bu anlamda benim buradaki sunumum e, birbirlerinden çok şey alıp verdiklerini bildiğimiz ahilik ve e, Bektaşiliğin ilk oluşum dönemlerinde Hacı Bektaş ve Ahi Evran Veli münasebetleri çerçevesinde bir sunum oldu. Ben e, tekrar e, gerek dernek başkanı Adem Dağıdır Bey'e, gerek işin akademik boyutunu yürüttüğünü düşündüğüm Coşkun Kökel Bey'e ve bütün e, programda emeği olan arkadaşlarımıza, havalandan bizi alıp buraya karşılayan, e, efendim misafir eden ve ilgi gösteren sizlere, otel personeline e, çok teşekkür ediyorum. Hoş bir e, üç gün oldu bizim için. Teşekkür ediyorum.
Hocam ben de bir eğitimciyim, edebiyat öğretmeniyim. Ee, aynı zamanda e, Seyit evladıyım, ocak evladıyım.
Ne güzel.
Ee, burada gördüğümüz farklı bir süreç yaşandı. Sizin az önce dediğiniz onu biraz açalım. Ee, işin muhatabı, sözlü gelenekten gelen işin muhatabı bu yola geçmişten günümüze hizmet süren dedelerimiz, e, artı sizler e, bilimsel araştırma ile gelen e, akademisyen, burada e, düşünce ekin sahibi insanlarımız vardı.
Tabii. Evet.
E, burada pek bir çatışma yaşanmadı.
Çok güzel. Evet.
E, karşılıklı belli konularda dedelerin size, sizlerin dedelere sorularınız oldu. Dedelerimizle de ben söyleşi yaptım. E, sizin gibi değerli hocalarımızla söyleşi yaptım. Karşılıklı feyiz aldıklarını söylediler. Biri birinden yararlandıklarını söylediler. Siz ne dersiniz bu konuda? Kısaca bir.
Çok önemli. Ben de yani buraya geldiğimde işin doğrusu e, gerek sunulan bildirilerden, gerekse e, özellikle de e, dedelerle zaman zaman işte e, kuliste, e, lobide, e, aralarda, yemekte vesaire yaptığımız sohbetlerden e, bilmediğim çok şey, şeyi öğrendim. E, benim saham gereği daha çok ben e, el yazmaları, metinlerle uğraşmak benim alanım. Eski Türk edebiyatçıyım. Biz yazılı metinlerle daha çok boğuşan insanlarız ama işin yaşayan tarafı daha çok sözel taraf olduğu için bu manada sözel yönden bilmediğim çok şeyi öğrendim. E, keşke bu tür toplantılar daha geniş e, katılımlarla daha e, sık yapılsa. Gönül onu arz ediyor. Yani e, ben özellikle e, Ben Sünni, yani daha doğrusu Alevi değilim. Ama ben bir Alevi muhibbi olarak kabul ediyorum kendini. Bir Hazreti Ali sevdalısı olarak kendimi ifade ediyorum.
Zaten az önce dedik gönül dostlarımız.
Ve e, Alevilerin Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk dünyasının hatta bir çimentosu olduğunu kabul ediyorum. Onların her türlü taleplerinin, isteklerinin, dileklerinin itikadi manada olsun, sosyal hayat manasında olsun devlet tarafından mutlaka e, gözetilmeli ve göz ardı edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bu önemli ve sayıca da topluluğun öyle bilindiği gibi e, isyankar değil, son derece munis, devletine bağlı. Her dönemde bu böyle olmuştur esasında. Bu e, münevver, seçkin e, ama tabir caizse garip bırakılmış e, kitlenin artık e, sözüne kulak asılması gerektiği kanaatindeyim.
<laughs> Eşit yurttaşlık haklarını alamadıkları için tek e, mücadeleleri, çabaları ve seslerini yükseltmesi nedeni de bu.
Tabii, tabii. Ama işte e, bu tür bilimsel toplantılar onların kendi inanç sistemlerinin tarihi arka planlarını e, en doğru şekilde öğrenmeleri açısından da son derece önemli. Ben biraz o noktada zayıflık da gördüm. Yani bu tür toplantıların sık sık ve daha geniş yapılması gerekiyor.
Zaten bu birinci uluslararası oldu.
Evet.
Bundan sonra inşallah söyleşilerimizde beşinci deriz, on beşinci deriz.
Daha, evet. İnşallah, inşallah.
Dolayısıyla farklı bir yol kat etmiş oluruz.
Peki.
Ee, hocam saygılarımızı arz ediyoruz.
Ben saygılar sunuyorum.
Ee, burada canlar adına.
Ses, sesimden dolayı da özür diliyorum. Ee, bir rahatsızlık oldu galiba kesinlikle.
<laughs> Yok, belli ki büyük bir katkı sunmuşsunuz yani.
Yani sağ olun.
Çok sağ olun. Ee, canlar gördüğünüz gibi e, güzel bir yürek, güzel bir insan, dünya insanı, e, değerli bir üretken, e, ekin insanı aramızda. Hocamız e, burada gerçekten bizi bilgilendirdi. Düşüncelerden feyz aldık. E, biz Alevilerle ilgili bu görüş ve düşüncelerden dolayı da kendisine teşekkür ediyoruz. E, yarınları aydın, sağlığı yerinde, rızkı bol olsun diyoruz hocam.
Bilmukabele inşallah. Peki. İyi günler.
Saygılar, kendinize iyi bakın.